Olsun. bir yetmiş bir. Değil mi amca? Bir hata var. yetmiş bir nokta yedi. Şimdi
Galip.
Galip Avcı. Kaç yaşındasın amca?
yetmiş yedi.
yetmiş yedi. Amcacığım senin şimdi hesaplayalım ama normal çıkıyor şu an yedi. Evet, yirmi dört buçuk. Aynı bu şekilde devam ediyoruz. Eğer kilon artarsa, kilo almaya başlarsan ilçe sağlık müdürlüğündeki diyetisyene başvurabilirsin.
Aman her gün yürüyeyim ben. Yürüyeyim
Ama şu an boyuna göre kilon çok ideal.
Benim
Çok güzel.
yüz yirmi kilogramdan düştüm ben.
Sınırın altındasın. Çevrende varsa eğer böyle şişman olan vatandaşlar buraya yönlendirebilirsiniz, yardımcı olun.
Vallahi hanımlarla gelemem, göbeği
Onu da yazalım isterseniz veya yönlendirin, burada ölçümlerini alalım.
Beraber gelelim de her gün bağlamdım.
Tamam. Yani şu anlık buradayız.